Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerden istek olarak gelen hisselerin analizini yapacağız. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Şimdi YEOTK hissesiyle başlayalım. YEOTK hissesinde günlük grafikteyiz. Kaufman hareketli ortalamamız iki yüz on altı nokta altı seviyesinde. Bu seviyenin üzerine atmış olması güzel fakat iki yüz yirmi yedi nokta dokuz seviyesindeki Fibonacci direncimiz de dirençle karşılaşmış gözüküyor. E, ve kırmızı bir mumla kapanışını yapmış. E, burada şu anda ilk destek seviyemiz iki yüz on altı nokta altı Kaufman hareketli ortalaması. Buranın altına sarkma durumlarında iki yüz on nokta dokuz seviyelerine, burası da kırılırsa yüz doksan beş nokta iki seviyelerine doğru düşüşler gelebilir. V I X Fix indikatörümüzde gri mumların boyları çok kısalmış ve burada bir güçsüzlük oluşmuş arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Yeni girişler için, e, şu iki yüz yirmi yedi nokta dokuz Fibonacci direncimizin geçilmesini beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bu seviye geçildikten sonra iki yüz kırk sekiz nokta beş seviyesine, burası da geçildikten sonra daha önceki zirvemiz olan iki yüz seksen nokta yetmiş beş seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. Şöyle dört saatliğimizden bir bakalım. Evet, dört saatliğimizde dört farklı indikatörde uyumsuzluk oluşmuş ve akabinde bir düşüş mumu gelmiş arkadaşlar. Ee, şöyle Kaufman hareketli ortalamamız iki yüz on iki nokta yedi seviyesinde dört saatlikte ve çok yakınında da iki yüz on bir nokta sekiz seviyesinde Fibonacci desteğimiz var. Bu seviyelere kadar geri çekilmeler normal olur arkadaşlar. Buradan desteğini alıp, e, yoluna devam edebilir. Eğer ki bu seviye kırılıyorsa stop olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Haftalığımıza bir bakalım. Evet, haftalıkta Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeyiz. Güzel. Kaufman hareketli ortalamamız iki yüz on üç nokta dokuz seviyesinde. Günlüğe geri dönüyorum. Evet, Alves hissesine geçiyorum. Buna dört saatlikten bakıyoruz. Evet, Alves hissesinde dört saatlikte Kaufman hareketli ortalamamız elli dokuz nokta doksan dört seviyesinde. Son kapanış mumu itibariyle bunun üzerine atmış. Güzel. Fakat çok yakınında şurada altmış iki nokta elli beş seviyesinde, e, Fibonacci direncimiz var. Yeni girişler için bu seviyenin bir geçildiğini görmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Böyle bir durumda ilk etapta altmış altı nokta seksen beş seviyesine, bu seviyede yukarı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde yetmiş beş nokta on beş seviyelerine doğru yükselişlerin gelmesini beklerim. Şu anki destek seviyemiz günlük, düzeltiyorum, dört saatlik Kaufman hareketli ortalaması elli dokuz nokta doksan dört seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa tekrardan elli dört nokta yetmiş seviyelerine doğru düşüşler gelebilir. Bu seviyenin altında iki dört saatlik düşüşle kapanış gelirse kırk sekiz nokta otuz dört seviyelerine doğru düşüşün devamını bekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.